Arkadaşlar bugün PUBG oynuyoruz. Evet, başlayalım. Arkadaşlar şimdi rütbeli atıyoruz. Evet arkadaşlar. Ben bunu bomba zannediyordum da elmaymış. Çok ama bomba gibi geliyor. Ama bana sıkıyor. Gel buraya bak sen ne yapıyorum ben. Niye bana sıkıyorsun? Gel lan buraya. Tek evet. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Abi şu güncellemin gözünü seveyim be. Arkadaşlar nereye atlayalım sence? Ben atlayacağım nereye buldum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar 96 kişi var şu anda. Arkadaşlar paraşütü erken açacağım. Adamlar benim drop zannetti. Aklıma o video geldi ya. Abi ben nasıl ineceğim şimdi? Şöyle. Ya inanmıyorum. Oha oğlum. Kaç metre? Ya 500 metre. 500 metre. Neyse artık gideceğim. Arkadaşlar şimdi ölünce videoyu bitireceğim ama çok uzun yapmayacağım. Çünkü videoyu kabul etmiyoruz. O yüzden bak video çekiyorum. Ya Allah beni vermez. Niye ben yaptım? Burada ölebilirim direkt çünkü. Burada iyi oynayanlar var. Ama ben kendime güveniyorum. Ananı.
Arkamda bir kişi var. Aa, silah lazım bize. Ah, nerede? Helikopter patlatıyor. Keskin nişancı lan. Yemin ederim keskin nişancı. Kaç. Kaç abi buradan. Oo, Allah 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 Allah. Oh, oh.
I got supplies.
Abi kaç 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 abi kaç. Kaç kaç. At var orada. Koş koş koş. Canım çok az zaten. Koş abi, mıstık gibi şeylerle dönüyorum 2 dakikada. Şu atı alayım da. Burada çok iyi oynayanlar var. Ya şeyim yok bile canım. At be. Abi dürbün bile hiç iyi değil yani. Ana. Yanlış bir şey attım. Bir dakika, çık şuna. Oğlum. Nereye? Al. Şunu. Su. Arkadaşlar canım niye bu kadar çok az ya? Şu içeceğimi de içeyim. Heh. Arkadaşlar bunu besleyebiliyorsunuz. Bakın. Elma veriyor. Ben besleyince de canın geliyor. Bakın. Canınız geliyor, doluyor. Bu da çok iyi oluyor. Ah lan, bu atı alabilsek keşke. Sınırsız olsa çok güzel olur da. Açık sen burada dur. Bir dakika lan, güçten besleyeceğim. Nasıl beslerim? Besleyeceğim seni. Ana yere bırakıyormuşum. Neyse. Ben buraya yapmışım. Evet arkadaşlar, şu anda güzel şu anda. Yani ihtiyacımızı karşılayacak şeyler var bu. Ya bu iki de katlı değil miydi? Tövbe. Bir katlıymış. Diğer eve gidelim. Ay için. Ha, bu şey. Ama bir tane daha katı var. Çıkalım. Burada bir şey yok.
Ya. At burada mı? Ha, buradaymış. Biraz ortalara gidelim de. Bir güzel bir dürbün olacak da 6x ya da 8x. Ben şu adamlara sıkacağım da. Sıkamıyorum o yüzden de işte. Güzel bir dürbün olursa derken de. Oğlum ben bir dakika lan. Abi ya. Ben şeye gideyim de. Ben bir market alışveriş bulsam da güzel orası. School taraflarına geldim yemin ederim. Aa, çok kötü sıyırıyor. Adam niye bana bakmadı onu anlayamadım. Aha, uçma özelliği var yemin ederim. Adamda güzel şey çok fazla yokmuş. Ama benim mermim bitiyor. Şunun yerine kaç mermi oluyor? İyi mermi oluyormuş. 80 mermi. Bir dakika lan, orada kaç mermi var? Olsana. Al şu mermiyi. Elinde sonunda yine bir mermi bulacağındır. Eminim ama. Sen çekil. Neyse ben böyle devam edeyim. Arkadaşlar şu araba mı? Ha, aynen. Biraz school'da dolaşalım şu. Aha, yemin ederim at. Aha, gördüm seni. Geliyor mu lan? Vay! Bomba mı atmış? Ana! Bomba atmış. Oğlum ben görmüyorum ki, küçücük bir şey görüyorum. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar vallahi görmedim hiç. Arkadaşlar evet, görüşürüz ve bay bay. Kapatalım şurayı.